Evet arkadaşlar, bugün yine Equinox 800 cihazımızla sahalardayız. Daha önceki videolarımızda Equinox serisi cihazlarımızla farklı testlere imza attık. Cihazlarımızı özellikle yeni kullanıcılar için temel kullanım seviyesinde nasıl kullanılır, hangi modu, hangi şartlarda nasıl kullanmamız gerektiğini açık bir şekilde anlattık. Fakat buna rağmen son günlerde bazı kullanıcıların, çok sayıda aslında kullanıcının sosyal medya hesapları üzerinden sayfalarda gezinerek standart bir Equinox ayarı peşinde gezdiğini gördük arkadaşlar. Bakın, Equinox gibi ayarlanabilir frekanslara, ayarlanabilir iç ayarlara sahip bir cihazınız varsa sabit bir ayar peşinde gezemezsiniz. Hava şartları, zemin şartları dedektörlerin algılama kabiliyetlerini, stabilliğini ve diğer çalışma fonksiyonlarına olumlu ya da olumsuz yönde etki edebilir, değiştirebilir. Bu sebepten dolayı içinde bulunduğunuz şartlara göre farklı ayarlarla hareket etmek zorundasınız. Fakat Vanquish gibi otomatik ayarlara sahip cihazlarla bunları yapmanıza elbette gerek yok. Şimdi az önce de söyledik. Hava şartları, toprak şartları cihazlarımızın performansını değiştirebilir. Ben bu alanda sabit bir ayarla cihazımı ayarlayayım ve gittiğim her zemin şartında, her hava şartında aynı ayarı kullanayım derseniz bu bindiğiniz arabayı sürekli ikinci viteste kullanmanıza benzer. Yani aracı stabil yolda da otobanda da ikinci viteste kullanmaya kalkarsanız bu aracınızın performansını mahvetmeniz anlamına gelir. Şimdi Equinox tarzı cihazlarla derin bir algılama istiyorsanız 3 şeye dikkat edeceksiniz. 3 şeyi yerine getirirseniz maksimum seviyede algılama yaparsınız. 1. Noise cancel, yani manyetik alan ayarı, hava parazit ayarı. 2. Ground balance, yani toprak ayarınız, zemin ayarınız. 3. Bana göre en önemlisi algılama hızını ayarladığımız, yani başlık sallama hızı dediğimiz moddur arkadaşlar. Bunları size az sonra kısaca bir şekilde anlatacağım. Yine temelden cihaz nasıl ayarlanıyordu onu isterseniz sizlere gösterelim. Bildiğiniz gibi cihazımızda 4 farklı arama modu var ve 4 farklı arama modunun da her birinin 2 alt modu yer almakta. Her arama modunun kendine göre elbette ki farklı <clears throat> özellikleri var. Yani örnek veriyorum, ayrım istiyorsanız Park 2 modunu, daha kütleli metallerde stabil ve derin arama için de arkeolojik kalıntılarda arazi modunu kullanabilirsiniz. Ama cihazın iç ayarlarına çok hakimseniz emin olun her ayarda maksimum derinlik elde edebilirsiniz. Bugün size bunu göstereceğim.
Cihazımızı ayarlamadan önce arkadaşlar ne yapıyorduk? Hassasiyet seviyemizi önce 11-13 seviyesi arasına getiriyorduk. Sonra ortadaki iç ayarlar butonuna basarak ne yapıyorduk? Noise cancel, yani hava ayarını gerçekleştireceğiz. Kabul et butonuna bir kez basacağız. Manyetik alan ayarımız şu anda cihaz tarafından yapılıyor. 8. Evet, artı değerde verdi. Eksi değerde verseydi ne yapacaktık? Artı eksi butonu yardımıyla bunu artı değere çekecektik ya da yönümüzü değiştirerek yine otomatik olarak bu ayarımızı artı değeri buluncaya kadar sürdürecektik, yineleyecektik. İç ayarlar butonuna bir kez daha bastım. Şu anda zemin ayarı butonuna geldik. Zemin ayarını yaparken arkadaşlar kabul ret butonuna basarak başlığımızı yukarı aşağıya doğru hareket ediyoruz. Bazı kullanıcı arkadaşlarımız da buradaki kabul ret butonuna bastıklarında burada bakın bir simge çıktığını görecekler. Bu otomatik zemin dengeleme modudur. Yani bu modda kullandığınızda cihazınız sürekli olarak toprak değişkenliklerinde zemin değişkenliklerini algılar ve zemin ayarını kendisi yeniler, yineler. Fakat bunu yaptığınız zaman cihaz hem metal tespit etmeye hem de sürekli toprak ayarı yenilemeye çalışacağı için derinlikte bir miktar taviz vermeniz söz konusu olabilir. Tekrar basıyorum ve otomatik zemin ayarından, zemin dengeleyicisinden çıkıyorum. Evet, manuel olarak toprak ayarımı gerçekleştireceğim. Kabul et butonuna basıyorum. Başlığımı yere dikey bir şekilde ortalama 40 santim yükseklikle kaldırıp indirerek başlığımı sürekli zemine doğru pompalıyorum. Bunu ne zamana kadar yapacağım? Ekrandaki sayısal değişkenlik son buluncaya kadar. Evet, şu anda 4 olarak son buldu. Bir kez daha bastım. Melodi ses seviyem totalde 25'e gidiyor. Özellikle yine iç ayar butonuna bir kez bastığınızda ses tonlarıyla alakalı olarak iç ayarlara girersiniz. Ben bu alanlarla, bu ayarlarla çok fazla oynamanızı size tavsiye etmiyorum. Zemin eşik seviyesi. Bu mod vasıtasında da arkadaşlar arttırdığımız zaman dikkat edin, ses dinleyin. Uğultunun sürekli arttığını göreceksiniz. Bu da özellikle profesyonel kullanıcıların derinlerde yer alan küçük çaplı metalleri özellikle tespit edebilmesine yarayan moddur. Ama yeni kullanıcı arkadaşların bu ileri seviyelerde kafasını karıştıracağı için ben yine alt seviyelerde kullanmasını tercih ediyorum. Yine zemin eşik seslerinde de iç ayar butonuna bir kez bastığınızda yine bu tonlamalarla ilgili iç ayarlara girersiniz. Ama dediğim gibi özellikle yeni kullanıcı arkadaşların bu konulara girmesini ben çok faydalı bulmuyorum.
Evet, cihazımızda Equinox 800'ümüzde 4 farklı zil sesi tonlaması var. 1, 2, 5 ve 50. En alttan başlayarak en üste kadar metalleri farklı sayılardaki tonlamayla bize bildiriyor, tepkime veriyor. Gittiğiniz alandaki toprak yapısına göre, mineral yapısına göre buradan istediğiniz tonlamayı seçebilirsiniz. Ben ekseriyette ortalama olarak 5'i kullanıyorum. Yine orta iç ayarlara bastığınızda demir ve diğer metal seslerini buradan farklı şekillerde ayarlayabilirsiniz. Ama yine az önce söyledim, özellikle yeni kullanıcılar için bunlar fabrika ayarlarında daha stabil bir şekilde çalışacaktır. Buradan dilediğimiz metali kabul ya da reddedebiliyoruz, mineralize seviyesi dahil olmak üzere. Ben burada herhangi bir değişikliğe yol açmayacağım. Tekrar orta butona bir kez daha bastığımda derinlik konusunda bizim için en önemli olan kısmı görüyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Geçiş hızını sağladığımız mod, yani başlık sallama hızı dediğimiz alan. Equinox 600'lerde biliyorsunuz 3'e kadar, Equinox 800'lerde bu ayar 8'e kadar. Arkadaşlar bunu düşürdüğünüzde cihaz en derin modda çalışacaktır. Tabi bunu düşürdüğümüzde de başlık sallama hızımızı da aynı şekilde düşürmemiz gerekecek. Arttırdığımızda ise özellikle çöplük alanlarda, mesela çok sayıda metalin olduğu alanlarda cihazımız çok yüksek bir ayrım kabiliyetine sahip olacaktır. Az önceki menü tanıtımı sırasında size zemin dengeleyiciyi göstermiştim. Buna benzer şekilde örneğin çok sayıda değersiz metalin arasındaki değerli metalleri başlık sallama hızını, yani algılama hızını yükselttiğinizde rahat bir şekilde ayırt edebileceksiniz. Ama bu şekilde kullandığımızda da cihazımız derinlikten bir miktar taviz verecektir. Bu sebepten dolayı ortalama bir algılama hızına sahip olmak, yani 8'de 4'te kullanmak daha stabil, ama gittiğiniz alandaki mineral seviyesi düşük bir seviyedeyse bunu başlık sallama, yani algılama hızını düşürebilirsiniz. Bu da az önce söylediğim gibi size çok daha derin bir arama yapma imkanı sağlayacaktır. Bu iç ayarlarımızı da hallettikten sonra arkadaşlar yine altta görmüş olduğunuz buton vasıtasıyla ana menümüze döneceğiz. Ve Sahamızın el verdiği ölçüde hassasiyet seviyemizi arttıracağız. Burada bir küçük detaya daha değinmek istiyorum. Aslında detay küçük gibi gözüküyor ama sonuçları gerçekten bazen büyük olabiliyor. Normalde birçok arkadaşımız sahada demir sesi kapalı olarak gezebilirler. Evet, bu demir tonunu duymamanızı sağlar ama alaşımlı metallerde bildiğiniz üzere cihaz yarı değerli, yani demir ve çelik tonunu karışık olarak verir. Bu da cihaz buradaki materyalin alaşımlı olduğunu bize bildirir. Eğer demir sekmesini kapatırsak cihazın sadece değerli tepkimesini duyacağımız için de alaşımlı metallerde kullanıcı yorumlamada hata yapabilir. Diğer bir yanlışlık da şu olabilir. Özellikle bildiğiniz gibi alt seviyelerde bulunan küçük metalleri, örneğin yarım gram altında bulunan altın ya da gümüşü materyali, bu tip materyalleri cihazımız algıladığı zaman ID tanımlamasında demir ya da sınırda 0, 1 gibi değerlerle verebilir. Demir tonunu kapattığımızda dip sinyalleri algılayamayız. Bunları es geçeriz. Bunları es geçtiğimiz zaman da kullanıcı yüzlerce lira, bazen de yüzlerce binlerce liralık kayba uğrayabilir. Bu yüzden de cihazlarınızı her zaman tüm metaller modunda kullanmaya bana göre özen gösterin. Bir sonraki test videosunda tekrar görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.